Günaydın. Bugün ne kız günlerden salı. Saat tam 10. Şimdi kayınvalidem geldi, Mert işçide. Ben de gidiyorum AVM'ye. Sabaha kadar uyumadım sıcaktan. Kaç kere üst değiştirdim hatırlamıyorum. Önce bir muhtarlığa gideceğim çünkü bir kağıt gelmiş. Biz evde yokuz diye buraya şey bırakmışlar kapıya. Onu alacağım. Zaten hemen yanında da otobüs durağı var. Oradan da otobüse binip geçerim. Normalde metrobüse geçecektim ama hadi erkenden gidelim çünkü hava çok kötü. Evet, AVM'ye geldim arkadaşlar. <laughs> Dün Strad'in sitesinde birkaç şort beğendim. Eğer buradaki şortlar güzel olursa Eysiva'dan bunları değiştirip bir Yaman Ali'ye bir şey alırım. Ya da kendime tişört mü şort bir şeyler bakarım. Çünkü buradaki şeyler, kot şortlar tam istediğim gibiydi. Bir bakalım. Of, karnım da aç. Bakalım bakalım. Ha, şu pantolon da güzelmiş. Güzel şeyler var. Arkadaşlar gride kararsız kaldım. Ama bunu alacağım. Bu güzel rengi tam istediğim gibi. Arkası iyi. Ya o şortlar da tam şurada bitiyor. Ben onu rahatsız oluyorum. Bu iyi ama. Bunu alıyorum. Ben bayağı bir şeyler buldum burada. Deneyeceğim onları şimdi. Şu atletleri denemem de. Terliklere bir bakayım dedim de. Bilemedim. Şöyle güzel babetler falan var ama. Babetler bayağı güzel. Bakın. Bunu hiç beğenmedim. Kumaşı çok güzel ama çok çok kötü duruyor. Arkadan çok güzel de. Önden çok kötü duruyor. Üstündeki klasik atlet yani bunu alacağım zaten. Bu okey ama bu no. Yine bu atleti de alacağım ama bu no. Cebi yok. Bir. İkincisi aşırı geniş gösteriyor. Evet, çok güzel bir şort. Çok beğendim gerçekten. Ama çok geniş gösterdi. Yok yani. Tamam yani ben de çok kraker <laughs> değilim ama şu şeyler falan çok bol. Ama çok rahatmış. Üstünde yok gibi. Ben bunu large aldım. Medium denesem fark eder mi ki acaba? Bilemedim.
Bu atlet de tamam. Siyah. Bu şort da tamam. 450 liraymış. Güzel oldu. Bunu da alayım.
Bunu dört bana.
Beğendin mi? İstediğin oldu mu?
Evet oldu.
O kadar ucuzları gösterdim. <laughs> Gittim bunu beğendim. O ilk kırmızı var ya 1300 liraydı, ne güzel.
Bu kaç?
Ama havada almıştım.
2100.
Oo fena abi. Bence bunun şarjlıysa pili şarjlı diyeceğim.
Şarjı pil falan taktırdım.
Ha.
Kumandasını da çocuk orada denedi vardı ama yine tabii takmak lazım, biraz oynasın.
Dur aşkım açayım ben, olur mu?
Teşekkür etmedin anneyle babaya.
Gittim.
Bu kumanda tipini sevmiyorum işte ben. Yatak odası çok dağınık. Görmezlikten gelin. O çekmece kapanmıyor bu arada. Babamı bekliyor. Ellerinden öper. Neyse ya, bir şey olmaz. Artık 6 yıldır, 7 yıl olacak aramızdaki samimiyete güvenerek. Şimdi Elsiva'dan bayağı bir şey aldım. Tamamlayamadım da hatta. Çünkü o aldıklarım 1800 küsür tutuyordu. Hediye çeki verdiler üstüne. Çünkü her şey indirimdeydi. Bir tane şöyle askılı aldım. Kumaşı çok güzel. Ve fiyatı çok uygun. 200 liraya düşmüş bu. Bir bunu aldım. Bir şöyle bir askılıyı aldım. Şöyle beyaz aldım. Bu da 200 lira. Sonra şöyle gri aldım. Bu 130 lira. Şöyle beyaz bir tişört aldım. Şöyle deseni var. 300 lira. Yine gri bir askılı aldım. Bu düz biraz daha uzun, 250 lira. Ondan sonra şöyle krem rengi bir kot şort aldım. Bu da 450 lira. Bir de Stradi'den şort aldım. Bunu zaten denedim, gösterdim size. Bu da çok güzel. Bu da 1390 lira. Alışverişimiz bu kadar. Şimdi AVM'de yemek yiyecektim. Mert dedi ben evdeyim. Evde birlikte yiyelim dedi. Eve geldim o yüzden. Yemek gelene kadar hemen şurayı bir toplayayım. Yıkanan çamaşırlar var, katlanacak. Bunları da makineye atacağım. Beyazlar yıkanacak zaten. Hemen şu çamaşır işini halledelim.
Yaman Ali arabasıyla aşk yaşıyor. 1,5 saattir falan oynuyor. Şimdi arabanın kutusuna otopark yapmış.
Kime diyorsun?
Teyzelere diyorum. Seni izliyorlar ya hani. Onlara da gösterecek misin arabanı? Yamaniko. Piş piş.
Anne bak bu otoparkın üstünü atlıyor dörtlüyüm. Bak.
Üstü açtın otopark mı yaptın?
Evet. Bu neydi oraya daldım da patlıyor.
Bakın. Bakın Yaman Ali'nin arabasına, tekerleklerine uzak.
Anne bu neydi da patlıyor daldım. Orasını bak atlıyor.
Tamam. Uzaktan kumandalı aldık. Yaman Ali uzaktan kumandalı arabaları çok seviyor.
İstersen de öteyim dedi.
İstiyorlarmış. Göster bakayım.
Bak.
Evet, o da kumandası. Beğendin mi peki arabanı?
Bak.
Yaman Ali. Bir bana bak.
Bak. Bak şimdi nasıl gidiyor dedim.
Ama şarjı bitmedi mi onun? Teyzeler. <laughs> Bak şimdi nasıl gidiyor.
Bak. Oğlum bak şimdi bakın.
Şarjı bitmiştir bence. Ha, bitmemiş mi? Evi süpürdüm, sildim, mutfağı temizledim. Tek oturma odası kaldı.
Bak şimdi göstereceğim dede yaptı.
Orayı da akşam yaparım.
Ama ne yaptı? Dedeler gördünüz mü?
Yorumlara yazın. Yaman Ali'nin arabası hızlı mı yavaş mı?
Yorumlara yazın. İzini yavaş mı iyiydi? İyiyini size söyle dediler anne.
<laughs> Öyle mi dediler?
Ama babam dediğine göre böyle dağlar divizyonuna atınınız dağlar.
Tamam.
Bir de dağlara atının ettin.
Tablet mi izlemek istiyorsun?
Evet aynen aynen.
<laughs> Tamam. Basma öyle anneciğim ama kırılır.
Ama güzel olmadı döndü dandimi doyurdu.
Tamam. Arabanın da düğmesini kapat. Şarjı bitmesin. Süreriz yine akşam. Bunu da kapatalım. Odanın anası ağlamış yine.
Anne ne güzel yerde doldum gördün mü?
Evet. Yaman Ali uyuduktan sonra burayı toplarım. Oturma odasında. Gerçi bir şey yok oturma odasında da.
Göstereyim size. Süpürüp silince hani dağınıklık var. Gördüğünüz gibi. Nerede tabletin? Heh. Ya siz benim yakışıklı oğlumu gördünüz mü? <laughs>
Bak gördün mü?
Bakın benim yakışıklı oğluma.
Anne.
Hı.
Neden artık bu dışarıda? Anne annenin dondu çevirdiğini.
Sabahlar uyanıyor, yanıma geliyor, diyor ki günaydın benim güzel annem. <laughs> Aşkım benim.
Anne bak.
Zalim İstanbul'a başladım. 3. bölümdeyim. Şimdi de burayı süpürdüm. Çamaşırları katladım. Şunlar ütülenecekler ama akşam Yaman Ali uyuduktan sonra ütülerim. Süpürdüm. Şimdi hemen siliyorum. Ondan sonra buranın kapısını kapatıp çıkıyoruz. Ay arkadaşlar o kadar mayıştım ki. Gerçekten Yaman Ali'ye şu an bakacak biri olsa uyurum yani. Durun sizi şuna sabitleyeyim. Bisküvili pasta istedi oğluşum. Malzeme yoktu evde. Daha doğrusu süt puding falan vardı da yine aldım ekstradan dursun diye petibör bisküvi aldım. Aslında şeyden alacaktım ama Trendyol'da yoktu. Trendyol Go'da. O yuvarlak pasta tabanı vardı ya bisküvi. Ondan alacaktım ama yok. O demek ki sadece Şok'ta, BİM'de, A101'de falan satılıyor. Dışarıya da çıkmayı üşendim Yaman Ali ile gerçekten. Petibör'den yapalım dedim. Bir şey olmaz. Aynı tat zaten. Öyle onu yapacağız işte. Birazdan gelmesini bekliyorum. Siparişimiz hazırlanıyor. Okey. Şimdi iki paketten yapıyorum. 750 milim süt yazıyor bir paketinde. Ben iki paketten yaptım. 1,5 litre süt koydum. Çikolata yiyeceğim bu arada. Regl dönemindeyim ya. Borcam burada mıydı? Şimdi pudingimizi pişiriyoruz.
Şimdi. Hani nasıl dönecek? Sana Civan da gelsin. Anne yapma.
Yemeğimizi yedik, parka geldik. Şimdi saat 7'ye geliyor. Kızartma yaptım zaten, gördünüz. Dedim çocuk bugün sıkıldı. Sıcaktan parka da çıkılmıyor. Şu anda da sıcak, saat 7 yani. Biraz dedim oynasın. Kimse de yok parkta şansına. Herkes tatilde, köyde, sıcak diye çıkmıyorlar. Neyse. Bir yarım saat 40 dakika takılsın. Sonra eve gideriz, banyosunu yapar, uyur. Ben de bulaşığı falan yıkamadan çıktım. Mert masayı topluyordu. Belki bir güzellik yapıp bulaşığı makineye atabilir. Bak kim geldi, Yaman Ali. Mutfağı topladım, çöpleri ayarladım, kapının önüne koydum. Mert şimdi onları atacak. Evimiz toplu. Ben de tabii ki de hemen bir soğuk kahve içeceğim. Çünkü yani hava yanıyor. Çünküsü mü var? Onu da şöyle. Buzdolabını temizledim ama dışı kaldı. Şurası kahvaltılık bölümü zaten. Şurada sebzeler. Yarın market alışverişi yapmam lazım. Burada pasta malzemeleri. Böyle. Güzel oldu.